Carl Jung'un bize bıraktığı ve çok azının gerçekten özünde anladığı temel bir öğreti var. Gerçek yakınlık yalnızca bireyselliklerini koruyan iki insan arasında var olur. Çelişkili görünüyor ama değil. Başka bir insan için kendinizi tamamen yok ettiğinizde, sınırlarınızı terk edip biriyle duygusal olarak kaynaştığınızda gerçek aşk yaratmıyorsunuz, bağımlılık yaratıyorsunuz ve bağımlılık filmlerde ve şarkılarda ne kadar romantik görünse de gerçek ve kalıcı çekimin tam tersidir. Bugün sizinle paylaşacağım şeyler ucuz duygusal manipülasyon hileleri veya boş baştan çıkarma teknikleri değil. Bunlar Jung psikolojisinin insan ilişkilerine uygulanmış derin ilkeleri, duygusal bağlarınızdaki konumunuzu tamamen dönüştürebilecek öğretiler. Bilinçli duygusal mesafe, hesaplı bir soğukluk veya sahte bir kayıtsızlık değildir. Aslında tam bir varlık olduğunuzu, kendiniz için değerli olduğunuzu ve mutluluğunuzun asla yalnızca başka birinin varlığına veya onayına bağlı olmaması gerektiğinin farkına varmaktır. Beni henüz tanımıyorsanız, adım Gabriel ve bu kanal Carl Jung'un dönüştürücü öğretilerini pratik ve erişilebilir bir şekilde keşfetmeye adanmıştır. Burada ahlaki yargılar, hazır formüller yok, sadece kendi psikenizin derinliklerine dalmanız ve içinizde zaten var olan gerçekleri keşfetmeniz için davetler var. O halde rahatınıza bakın, derin bir nefes alın ve ilişkiler ve kendiniz hakkındaki anlayışınızı tamamen değiştirebilecek bir yolculuğa hazırlanın. Jung'un bize getirdiği en devrimci kavramlardan birini keşfederek başlayalım. Psikolojik projeksiyon fikri. Her birimiz içimizde bir evren dolusu görüntü, anı, arzu ve bilinç dışı korku taşır. Ve başka biriyle ilişki kurduğumuzda yalnızca o kişinin gerçekte kim olduğunu görmüyoruz. Bu iç içeriği, bilinç dışımızda yaşayan bu arketipsel imgeleri onun üzerine yansıtıyoruz. Jung bu iç imgelere anima ve animus adını verdi. Biyolojik cinsiyetten bağımsız olarak her psişede var olan dişil ve eril yönler. Bir kadın animusunun tamamını bir erkek üzerine yansıttığında, mutluluğu, güvenliği ve tatmini için tüm sorumluluğu ona verdiğinde gerçekten onunla ilişki kurmuyordur. Bir fanteziyle, yalnızca zihninde var olan idealleştirilmiş bir imgeyle ilişki kuruyor. Ve işte sağlıklı duygusal mesafeyi yok eden çağdaş ilişkilerin ilk büyük sorunu burada yatıyor. Kitlesel projeksiyon, ona baktığınızda kusurları, sınırlamaları ve gölgeleri olan gerçek bir adam görmüyorsanız, bir kurtarıcı, büyülü bir prens, mutlu olmak için ihtiyacınız olan her şeyin kaynağı görüyorsanız, tüm psikolojik gücünüzü ona teslim ediyorsunuz demektir.
Bilinç dışı olarak bütünlüğünüzün ona bağlı olduğunu söylüyorsunuz. Ve bu Jungcu bakış açısından kendi bireyselleşme sürecinize bir ihanet, gerçekten kim olduğunuza dönüşme yoluna. Jung, her insanın hayattaki temel görevinin bütün olmak, kişiliğinin tüm parçalanmış yönlerini entegre etmek, gölgeleriyle yüzleşmek ve psikolojik bütünlüğünü geliştirmek olduğuna inanıyordu. Ve bu bireyselleşme süreci dış kaynak kullanılamaz. Kimse bunu sizin için yapamaz. Hiçbir erkek ne kadar harika olursa olsun, yalnızca sizin kendinizde tamamlayabileceğiniz şeyi tamamlayamaz. Bunu derin bir seviyede anladığınızda, bu gerçeği gerçekten içselleştirdiğinizde, ilişkilerdeki duruşunuz radikal bir şekilde değişir. Sürekli yakınlığı umutsuzca kovalamayı bırakırsınız. Çünkü bu duygusal kaynaşmanın size hizmet etmediğini, sizi güçlendirmediğini, yalnızca daha fazla parçaladığını anlarsınız. Zarif duygusal mesafe tam da bu farkındalıktan doğar. Değerli hissetmek için birine yapışmanız gerekmez. Sevgiye layık olduğunuzu doğrulamak için sürekli dış onaya ihtiyacınız yoktur. Sadece varsınız. Ve bu iç kesinlik, bu psikolojik sağlamlık yaydığınız enerjiyi tamamen değiştirir. Çevrenizdeki insanlar, özellikle ilişki kurduğunuz erkekler, rasyonel olarak ne olduğunu ifade edemeseler bile bu değişimi içgüdüsel olarak algılarlar. Artık aynı şekilde duygusal olarak müsait olmadığınızı, içinizde dokunulmaz, korunmuş, kutsal kalan bir parça olduğunu hissederler ve bu algı erkek psişesinde ilkel bir şeyi uyandırır. Kolayca sahip olunamayan şeyi fethetme arzusu. Bu ilkeyi mükemmel bir şekilde gösteren bir durumu anlatayım. Yıllar önce otuz altı yaşında bir kadınla görüştüm. Ona Fabiana diyelim. on dört aydır ilişki kurduğu adam giderek uzaklaşmaya başladığı için tamamen yıkılmıştı. Her zaman oradaydı, her zaman müsaitti, her zaman programını onun isteklerine göre ayarlamaya hazırdı. Mesajlarına saniyeler içinde cevap veriyor. Onu görmek için kişisel randevularını iptal ediyor. Mükemmel kız arkadaş olmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Ve o ne kadar çok çaba harcadıysa adam o kadar geri çekildi. Terapinin ilk aylarında Fabiana'nın projeksiyonları üzerinde derinden çalıştık. Onda gerçek bir erkek değil, hiç sahip olmadığı devamsız baba figürünü, onu her zaman tehditkar görünen bir dünyada güvende hissettirecek koruyucuyu gördüğünü fark etti. Tüm animusunu onun üzerine yansıtıyor, onun kendisinde o güç, cesaret ve özerklik niteliklerini geliştirmesini bekliyordu. Oysa bunları kendisinin geliştirmesi gerekiyordu. Terapötik çalışma uzun ve bazen acı vericiydi. Çünkü Fabiana kendisi hakkında zor gerçeklerle yüzleşmek zorundaydı.
İlişki uğruna kendi bireyselleşme sürecini tamamen terk ettiğini, arkadaşlıklarını, hobilerini, profesyonel hayallerini yetiştirmeyi bıraktığını kabul etmesi gerekiyordu. Tüm hayatı onun etrafında dönüyor ve bu ilişki üzerinde dayanılmaz bir enerjetik baskı yaratıyordu. Bu projeksiyonları geri çekmeye başladığında kendine tekrar yatırım yapmaya, kişisel ve profesyonel gelişimine onun varlığından bağımsız zengin ve anlamlı bir yaşama izin verdiğinde büyüleyici bir şey oldu. Bunu onu geri kazanmak için stratejik olarak yapmıyordu. Yapıyordu çünkü sonunda kendini kurtarması, kendi merkezine dönmesi, özüyle yeniden bağlantı kurması gerektiğini anlamıştı. Ve onun enerjisindeki bu gerçek değişim, kendine bu dönüş hemen adam tarafından algılandı. Fabiana sağlıklı sınırlar koymaya ve kendi hayatını yetiştirmeye başladıktan üç hafta sonra adam yenilenmiş bir yoğunlukla tekrar ortaya çıktı. Ne değiştiğini anlamak istedi. Neden farklı, daha bütün, daha manyetik göründüğünü. Cevap başlattığı bireyselleşme sürecindeydi. Jung, psikolojik olarak daha bütün, daha tam olduğumuzda varlığımızın doğal olarak daha güçlü hale geldiğini söylerdi. Birini etkilemeye çalıştığımız için değil, iç doluluk yerinden yaydığımız için. Ve bu doluluk herhangi bir ihtiyaç veya eksiklikten sonsuz kat daha çekicidir. Bir erkek bir kadın onu kaide üzerine koyduğunda, evreninin merkezi yaptığında geçici olarak ego şişkinliği hissedebilir. Ama bu ego şişkinliği gerçek aşk yaratmaz, sonunda her ikisi için de boğucu hale gelen dengesiz bir dinamik yaratır. Öte yandan zarif duygusal mesafe tamamen farklı bir dinamik yaratır. Psikolojik alanınızı koruduğunuzda, kendi gelişim yolculuğunuzu canlı tuttuğunuzda, karşınızdakini de bütün kalmaya, bireyselliğini yetiştirmeye davet edersiniz. Ve iki bütün insanın birlikte olmayı seçen ama var olmak için birlikte olmaya ihtiyaç duymayan iki kişinin buluşması gerçekten derin ve kalıcı ilişkiler yaratandır. Şimdi Jung psikolojisinin en büyüleyici ve zorlayıcı yönlerinden birine dalacağız. Gölge. Jung bu kavramı keşfetmek için yıllar ayırdı ve zarif duygusal mesafeyi nasıl koruyacağınızı anlamak için kesinlikle temeldir. Gölge, kendinizde reddettiğiniz, kabul edilemez bulduğunuz, bastırdığınız ve başkalarına yansıttığınız her şeydir. Ve işte bakış açınızı tamamen değiştirecek bir şey. Biriyle aşırı yakınlık sürdürdüğünüzde, sürekli duygusal kaynaşma içinde yaşadığınızda kaçınılmaz olarak o kişinin gölgesini taşımaya başlarsınız ve o sizinkini taşımaya başlar.
Birbirinizin çarpık aynaları olursunuz, her iki psikenin de çözülmemiş yönlerini emer ve büyütürsünüz. Ve bu sonunda dayanılmaz hale gelen yoğun, ağır bir enerji alanı yaratır. Bu nedenle bilinçli duygusal mesafe aynı zamanda psikolojik hijyen biçimidir. Sürekli başka birinin bilinç dışı içeriğiyle kirlenmeden kendi bilinç dışı içeriğinizi işlemek için alana ihtiyacınız olduğunun farkındalığıdır. Ancak bu mesafeyi korumadaki zarafet bunu aşılmaz duvarlar inşa etmeden, soğuk veya erişilemez olmadan yapmakta yatar. Jung aşkın işlevden bahsediyordu. Bu onlar tarafından parçalanmadan zıtlıkları içinizde tutma kapasitesidir. Sıcak olabilir ve sağlam sınırlarınız olabilir. Kırılgan olabilir ve güçlü olabilirsiniz. Derin sevebilir ve kutsal alanınızı koruyabilirsiniz. Bunlar çelişkiler değil, olgun ve bireyselleşmiş bir kişilikte entegre edilmesi gereken kutuplardır. Ve yakınlık ile mesafe, açıklık ile koruma, teslim olma ile muhafaza etme arasında geçiş yapma yeteneğini geliştirdiğinizde, aşırılıklar içinde yaşayanlar için anlaşılmaz hale gelirsiniz. Sizi kategorize edemezler, tahmin edemezler ve bu etrafınızda kesinlikle karşı konulamaz bir manyetik alan yaratır. Bu gölge ve mesafe ilkesini mükemmel şekilde gösteren başka bir örnek paylaşacağım. kırk bir yaşında bir kadın tanıdım, ona Adriana diyelim, on yedi yıllık evliliğini kocasıyla tamamen kaynaşmış geçirmişti. Her şeyi birlikte yapıyorlar, aynı şekilde düşünüyorlar, pratikte artık ayrı kimlikleri yoktu. Ve koca başka bir kadına aşık olduğu için boşanmak istediğini açıkladığında Adriana tamamen çöktü. Onsuz artık kim olduğunu bilmiyordu. Kendi hayalleri kalmamıştı. Yalnızca kendine ait bir şey yetiştirmemişti. Yeniden inşa süreci uzun ve derindi. Adriana'nın evlilikten önce kim olduğunu, hangi hayalleri terk ettiğini, ideal eş rolüne uymak için kişiliğinin hangi yönlerini bastırdığını yeniden keşfetmesine yardımcı olarak bireyselleşme meselesi üzerinde yoğun bir şekilde çalıştık ve bu süreç boyunca olağanüstü bir şey oldu. Adriana kendisiyle ne kadar yeniden bağlantı kurduysa, kendi ilgi alanlarını geliştirdikçe ve ondan bağımsız anlamı olan bir yaşam kurdukça, eski kocası o kadar çok pişmanlık ve yeniden bağlantı arzusu gösterdi. Bu neden oldu? Çünkü duygusal kaynaşma başlangıçta güvenli ve rahat görünse de sonunda çekimi öldürür. Artık gizem yoksa, artık buluşan iki farklı bireysellik yoksa ilişki öngörülebilir, sıkıcı, ölü hale gelir.
Adriana'nın kurduğu mesafe hesaplı değildi. Onu geri kazanmak için bir strateji değildi. Bireyselleşme sürecinin doğal bir sonucuydu. Sadece eksiksiz bir insan olarak yaşamaya başladı. Onun onayına bağlı olmayan arzuları, hedefleri ve zengin bir iç yaşamı ile ve bu dönüşüm aralarındaki enerjiyi tamamen değiştirdi. Şimdi Adriana'nın o ilgi gösterdiğinde onun kollarına koşmadığını açıklamak önemlidir. Kendisi hakkında temel bir şey öğrenmişti, bireyselliğini korumanın değerini, gerçekten kim olduğuna dönüşme sürecini asla bir daha terk etmemenin önemini. Net sınırlar koydu. Herhangi bir yeniden bağlantının yeni kazanılmış özerkliğine saygı göstermesi gerektiğini açıkça belirtti ve bu zarafetle güç duruşu onun tarafından derinden saygı gördü. Jung bize bireyselleşmenin bencil veya izolasyoncu bir süreç olmadığını öğretti. Aslında gerçekten gerçekten sevme yeteneğine sahip olmanın tek yoludur. Çünkü bütün değilseniz tam hissetmek için diğerine ihtiyaç duyduğunuzda sevmiyorsunuz. Kişiyi iç boşluklarınızı doldurmak için kullanıyorsunuz. Gerçek aşk yalnızca var olmak için birbirine ihtiyaç duymayan ancak her iki yaşamı da zenginleştirdiği için birlikte olmayı seçen iki kişi arasında olur. Ve bu bilinçli seçim, bu umutsuz ihtiyaç olmadan varlık, herhangi bir duygusal bağımlılıktan sonsuz kat daha güçlüdür. Bu nedenle zarif duygusal mesafe bir öz sevgi beyanıdır. Kendinize şunu söylüyorsunuz, psikolojik bütünlüğüm kutsaldır, kim olduğuma dönüşme sürecim pazarlık konusu değildir ve bunu kimse için terk etmeyeceğim. Ve paradoks olarak bu iç beyanı yaptığınızda ve eylemlerinizle desteklediğinizde bireyselleşmeye ve bütünlüğe değer veren duygusal olarak olgun insanlar için çok daha çekici hale gelirsiniz. Burada keşfedilmesi gereken başka bir Jung yönü daha var. Senkronisite. Jung, olaylar arasında normal nedensellikle açıklanamayan anlamlı bağlantılar olduğunu fark etti. Ve insan ilişkilerinde senkronisite gizemli ama elle tutulur şekillerde çalışır. Gerçekten kendinize döndüğünüzde bireyselleşmenizi korumak için bir strateji olarak değil, gerçek bir ihtiyaç olarak duygusal mesafe kurduğunuzda çevrenizdeki enerji alanında bir şey değişir. Ve sıklıkla Jung'un senkronisite olarak anlayacağı şekilde büyülü görünen ama kovaladığınız kişi sizi aramaya başlar. İlgisizlik numarası yaptığınız için değil, enerji frekansınız temelden değiştiği için.
Artık ihtiyaç ve eksiklik frekansında titreşmiyorsunuz. Doluluk ve seçim frekansında titreşiyorsunuz. Ve bu değişim, rasyonel mantığı aşan, ilişkisel alanda hareketler ve tepkiler yaratan kolektif bilinç dışında hissedilir. Ancak bunun gerçekten gerçekleşmesi için iç çalışmanın gerçek olması gerekir. Sosyal medyadaki hikayelerinizi görüp görmediğini takıntılı bir şekilde kontrol ederken iyi olduğunuzu numara yapmanın faydası yoktur. İçeride umutsuzken kayıtsızlık simüle etmenin bir anlamı yok. Mesafe otantik olmalı. Jung'un self dediği şeyle, psikenizin en derin çekirdeğiyle gerçek bir yeniden bağlantıdan, kendi merkezinize gerçek bir dönüşten doğmalı. Bu merkezi bulduğunuzda, gerçekten ona demir attığınızda, değerinizi doğrulamak için artık dış onaya ihtiyacınız yoktur. Sadece değerli, eksiksiz, sevgi ve saygıya layık olduğunuzu bilirsiniz. Ve bu iç kesinlik, kelimelerin tarif edemeyeceği şekillerde sizden yayılır. Çevrenizdeki insanlar bu değişimi hissederler. Özellikle duygusal bağlarınız olanlar. Çünkü kolektif bilinç dışı düzeyinde, materyalist bilimin henüz tam olarak anlamadığı şekillerde hepimiz bağlantılıyız. O halde bugün sizin için davetim şu: kendi bireyselleşme sürecinize başlayın. Yalnızca içinizde bulunabilecek şeyi dışarıda aramayı bırakın. Projeksiyonlarınızı geri çekin, gölgenizle yüzleşin, kimseyi manipüle etmek için değil, psikolojik bütünlüğünüzü korumak için sağlıklı sınırlar koyun. Ve daha bütün, kendinizde daha eksiksiz hale geldikçe, ilişkilerinizin kalitesinin nasıl tamamen dönüştüğünü gözlemleyin. Ve şimdi sizi dinlemek isterim. Jung'un bu öğretileri kendi deneyiminizle nasıl rezonansa giriyor? Bir ilişkide bireyselliğinizi kaybettiğiniz anları tanımlayabiliyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın çünkü hissettiğiniz ve yaşadığınız şeyi kelimelere döktüğünüzde bireyselleşme sürecinizde bir adım daha atıyorsunuz. Ve bu içerik içinizde derin bir şeye dokunduğunda, bu kelimeler ruhunuzda yankı bulduğunda, kanala abone olursanız çok minnettar olurum. Bunu sayılar için istemiyorum, kendi gelişimine kendini adamış insanlar bir araya geldiğinde, sanal olsa bile herkese fayda sağlayan kolektif bir dönüşüm alanı yarattığımıza inandığım için. O yüzden abone olun, bildirimleri etkinleştirin ve yorumlarda keşfetmek istediğiniz başka hangi Jung temalarını önerdiğinizi belirtin. Bu özkeşif yolculuğunda sizinle yürümek için buradayım. Derin bir kucaklama ve bir sonraki buluşmaya kadar.